İsmim Sümeyye Türkmen, yirmi üç yaşındayım, Yozgatlıyım ve Yozgat'ta yaşıyorum. Elektronik Teknolojisi Programı. Hali hazırda gelişmekte olan bir üniversite. Diğer üniversitelere kıyasla öğretim üyeleriyle iletişimimiz birebir çok kuvvetli. Teknoloji devrindeyiz ve şu an her şey teknolojiyle ilerliyor. Ve bu alanda iş imkanı çok yüksek. Bu yüzden bu bölümü tercih ettim. Tekniker olabiliyorsunuz, daha ileriye taşıdığınızda mühendis. Yani dikey geçişle yine alanlarda çalışma imkanı sağlayabilirsiniz. Eğer sıkı ve düzenli bir çalışmayı kaldırabiliyorsa vücudunuz, gelmenizi tavsiye ederim. Ve elektroniğe karşı ilginiz, alakanız yüksekse bu bölümde başarı sağlayabilirsiniz. Eğer planlarım doğru yönde ilerlerse elektrik elektronik mühendisliği düşünüyorum. Yozgat doğayla iç içe ve yaşanılabilir bir memleket. İnsanlarımız çok samimi. Kesinlikle ev ortamına sahip bir memleket. Maddi açıdan öğrencileri zorlamıyor diğer şehirlere kıyasla. Bu yüzden Yozgat'a gelmenizi tavsiye ederim. Bence insan sosyal aktiviteyi gittiği yere götürür. Ve eğer kendi sosyal ortamınızı yaratmak istiyorsanız bu sizin için bir avantaj. Buraya gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.